Selam, bugün ne yedim videosu çok fazla istenmişti. Ben de hemen çekme kararı aldım. Kahvaltıda sarmayla başlıyorum. Bol zeytinyağlı, ekşili bir sarmaya asla hayır demem. Her öğünde yiyebilirim. Dolapta ne bulduysam koydum önüme. Kahvaltıları zaten tek yapıyorum, bunu da biliyorsunuz. O yüzden rahat rahat yedim. Ben karışık tatlar seviyorum. Yani tek bir şey yiyemem kahvaltıda. Ve uyanır uyanmaz çok aç oluyorum. Hatta gece uyumadan kahvaltı <laughs> hayali kuruyorum. O kadar yani. Hemen hazırlanıp dışarı çıktım. Ve arkadaşlarım beklerken zamanın hızlı geçmesi <laughs> açısından yemek yiyeyim dedim. Ve tabii şaşırmadınız yani, tavuk. Tavuğun her türlüsünü çok seviyorum. Benim için kırmızı etten önce geliyor hatta. Bir arkadaşım sonunda geldi. Şimdi de diğer arkadaşımı beklerken tantuni yeme kararı aldım. Tek başıma yedim çünkü arkadaşım acıkmamış. Diğer arkadaşım da gelince çay kahve yaptık. Akşama doğru da arkadaşlarım acıktı. Ben onları beklerken yemek yediğim için çok fazla acıkmamıştım ama pizzayı görünce dayanamadım. İki büyük boy pizzayı üç kişi yedik. Akşam da eve geldiğimde annem çok güzel gözlemeler yapmıştı. Anlamadığım bir şekilde önceden sevmediğim her şeyi şu an seviyorum. Mesela ıspanak, mesela lokum bisküvi, mesela mantar, pırasa, bamya, bunları sevmezdim. Neyse, bunlar da gün sonu.